Emreciğim? Ne bu hali? Sen hiç uyumadın mı sabaha kadar?
İşlerim vardı, sabahladım.
Bir duş alsan iyi gelirdi, rahatlardın.
Hicran'ı gördünüz mü?
Yo. Niye sordun?
Yani pek iyi gözükmüyordu. Meleğin yanında mı?
Maalesef hiç bilmiyorum ama dünkü halini gördün. Aklı pek yerinde değil gibiydi.
Son tasarım dosyalarının maliyetini raporlayıp gönderin bana. Ayrıca koleksiyonu kaç parça üzerinden sunuma çıkarabiliriz? Onu da hesaplayın. Zamanın daraldı. Hesap zamanı çok yakın.
Günaydın Nurten Hanım.
Meleğim, mis kokulum, sırlar, ayrılıklar, yalanlar. Bunca yılın acısı bitti anneciğim. Geçti artık. Sana kavuştum. Sen de uykularını bölen anne hasretinden kurtulacaksın. Artık hep yanındayım. Bize en kötü şeyi yaptılar. Bizi bu sevgiden mahrum bıraktılar anneciğim. Ama bak kavuştuk sonunda. Ama seni benden hiç acımadan aldılar. Ama annen geçen yılların hasretinin öcünü alacak her dakikasını, her saniyesini. Merak etme anneciğim. Merak etme. Bundan sonra hiçbir zaman ayrılmayacağız. Hep birlikte olacağız anneciğim. Hep.
Günaydın Hicran abla. Gelmişsin, yanındasın.
Günaydın Meleğim. Günaydın kızım. Bundan sonra hep yanındayım. Hiçbir zaman ayrılmayacağız. Sana söz veriyorum. Hadi kalkalım. Şöyle bir toparlanalım, elimizi yüzümüzü yıkayalım, olur mu? Hadi gel.
Geldin demek ha?
Ayrıca bilirim senin sözün namus sözüdür. Şimdi kızgınsın. Git kafanı dağıt, ateşin sönsün, Leyla'nın yerine geri dön.
Geldim. İşimin başındayım.
Geldiğin için çok teşekkür ederim. Yoksa kendimi hiç affetmeyecektim. Bu arada sigorta şirketiyle de görüştüm. Çalınan parayı karşılayacaklarmış.
Hangi sigorta?
Hemen meydandaki.
Söyle Hicran abla. Dünden beri o kadar meraklandım, çok korktum. Hadi konuş benimle.
Meleğim, gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Ufak bir tatile çıkacağız bir tanem. Sadece sen ve ben.
Gerçekten mi? İkimiz mi?
Evet bir tanem, sadece ikimiz.
Okulu ne yapacağız? İzin mi alacağız?
O konuyu ben halledeceğim.
Babam da gelsin ama.
Meleğim, canımın içi.
Evet Hicran abla.
Ben senin...
Neyin var Hicran abla? Bir şey söyle, korkutuyorsun beni.